Tamam. Özgül Hocam geldi. Az önceki toplantıda o da yoktu. Hadi görüntü tamam da sesi ne yapacağız? Fırladın oradan.
Ay, ne yapayım?
Yani. Aa, şimdi sizinle stresle ve anksiyeteyle başa çıkma gelenler var, çok pardon.
Bana çevirme şunu.
Çevirmiyorum. Sen gözükmüyorsun anneciğim, merak etme. Ama seni çok merak ediyorlarmış. Herkes özelden yazdı. İlariye'yi niye göstermiyorsunuz diyorlar.
Bazı sebeplerden dolayı suratımın gizli kalması gerekiyor.
Arkadaş MIT.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Ne demek?
İlarya'cığım çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok destek oluyorsun.
Ne demek, benim için bir zevk.
Diyor size, sonra beni yiyor.
Anne ne?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hepimiz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol İlarya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar,
Teşekkürler İlarya.
Rica ederim.
Özgür Hocam, siz de bir şey diyorsunuz.
Hocam ben yoktum da serumum vardı bugün almam gereken, o yüzden katılamadım.
İyi misiniz şimdi öğretmenim?
Arkadaşlar İyiyim hocam, haftalık tedavim var da ondan.
Tamam. Birinciyi yaptık. İkincideyiz şimdi. İkincide varsınız hocam. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Şimdi güvenli ortam egzersizi yapacağız sizinle.
Okay, now it's time for the safe place exercise.
Güvenli alan egzersizinin yapılma sebebi yoğun stres yaşadığınız,
The reason of this exercise is to deal with extreme stress,
yoğun anksiyete yaşadığınız,
extreme anxiety,
zamanlarda kullanabileceğiniz Ve size iyi gelecek, size iyi hissettirecek bir egzersiz.
And this exercise will help you feel better.
Ne zaman kullanabilirsiniz?
When you can do it
Yoğun bir toplantı ortamı,
in an intense meeting place,
sınav ortamı,
exam place,
hiç beklemediğiniz anda aldığınız kötü bir haber,
a bad news you get,
sizi önceden sonradan kurtarıp
yani
biraz mindfulness gibi anda kalmanızı sağlayabilecek.
it keep you in present
Bununla birlikte bulunduğunuz ortamdan da sizi biraz soyutlayabilecek
and it will, like, how do I say it?
bir egzersiz.
Soyutlamak neydi? It will derealize you from real world.
Bu egzersiz sırasında bir teknik duyacaksınız.
You will hear a technique,
Kelebek kucaklaması.
butterfly hug.
Nasıl olduğunu gösteriyorum. Çapraz bir şekilde şöyle göstereyim.
Cross your arms,
Sağ elimle sol pazı bölümümü
rub your left biceps with your right hand,
kol. Aa, evet, triceps. Biceps. Biceps mi? Biceps.
biceps,
Biceps. Sol elimle de sağ bisepsimi
and rub your right hand, rub your left biceps with your right hand.
denk getiriyorum ve şunu yapıyorum.
Then you pat it, like pat, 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 pat.
Kelebek kucaklaması dediğim anda yapmanız gereken bu.
This is what you should do when she says butterfly hug.
Başlangıçta çok uzun gelecek size. Ben bunu düzenli olarak yapamam ki diyeceksiniz. Ama bunun kısa metodunu da anlatacağım birazdan.
And she will tell a shorter version later.
O zaman kendinizi böyle daha iyi hissedebileceksiniz.
Then you will feel better.
Oturduğunuz yerde oturuş şeklinizi sağlamlaştırın.
Sit still.
Ayak tabanlarınızı yere değdirin.
Make sure your foot is interacting with ground.
Ne bacak bacak üzerine ne de ayaklarınızı birbirine dolayarak tabanı yere değdirecek şekilde oturun.
You put both foot of your on the ground.
Gözlerini kapatabilirsin
You can close your eyes
ve yavaş yavaş bebek nefesi alabilirsin. Az önce söylediğim burnundan al, ağzından ver nefesine başlayabilirsin.
and you can baby breathe.
Ellerini dizlerinin üzerine, göğsüne, karnına, istediğin yerde bırakabilirsin.
You can leave your hands in wherever you want.
Bir derin nefes daha.
One more baby breath.
Bir derin nefes daha.
One more.
Bir derin nefes daha.
One more.
Kalçanı sandalyeye oturmuş olarak hisset.
Feel your hips sitting on the chair.
Sırtını arkana yaslandığını hisset.
Feel that you're leaning.
Bir nefes daha.
One more breath.
Oturduğun yere iyice odaklan.
Focus on where you're sitting.
Basıncını, ağırlığını aşağıya doğru ver.
Give your weight to the ground.
Gözlerin kapalı. Bir nefes daha al.
Eyes are closed. One more breath.
Şimdi dikkatini ayaklarına yönlendir.
Now focus on your feet.
Derin nefes almaya devam et.
Take deep breaths.
Ayak tabanlarının yere değdiğini hisset.
Feel your feet is touching the ground.
Ayağında çorabın var belki.
Maybe you have socks on.
Belki terliklerin var.
Maybe you have flip-flops.
Terliklerini çıkar. Ev ortamındaysan
Took off your flip-flops if you're in home.
ayaklarınla yeri iyice hisset.
Feel the ground with your feet.
Bir odaklan lütfen.
Now focus, please.
Ayağının hangi bölgeleri yere değiyor?
Which part of your feet are touching ground?
Belki topuğun, belki parmakların.
Maybe the front part, maybe the toes, maybe the back part.
Eğer ayak parmaklarını sıktığını hissediyorsan lütfen gevşe.
Feel, lose your toes.
Don't strictly hold them.
Derin nefes almaya devam et.
Take deep breaths.
Şimdi karın bölgene odaklan.
Now focus on your tummy.
Derin nefes aldığında
When you deep breath,
karnının hareketine odaklan.
focus on the movement of your stomach.
Nefes verdiğinde
When you exhale,
göğüs kafesinin indiğine odaklan.
feel that your rib cage is going down.
Şimdi dikkatini omuzlarına ver.
Now focus on your shoulders.
Omuzlarının rahatladığını,
Feel that you're loosen up.
gergin olmadığını, onları sıkmadığını, yukarı çekmediğini
Feel that you're not strict with them.
hisset.
Feel it.
Şimdi var olduğun durumu yorumlama,
Now don't do any comments on your existing.
didikleme,
Don't think about it.
yargılama
Don't judge it.
ve kıyaslama.
And don't compare it.
Rahat bir nefes al ver.
Take a deep and relaxing breath.
Şimdi kendini rahat ve güvende hissettiğin bir yer hayal et.
Now imagine yourself somewhere that you're feeling safe.
Bu yer gerçek de olabilir,
That place can be real
hayali de olabilir.
or not, imaginary.
Ama senin yerin olduğunu hayal et.
But make sure that it's your place.
Hayal ettiğin bu yerde
In the place that you're dreaming,
rahat ol,
relax, be relaxed again, and be
gevşemiş ol ve huzurlu ol. Belki burası evin,
good.
belki burası evin,
Maybe it's your house, maybe your room,
belki odan, belki bir tepe,
maybe a hill,
belki bir orman,
maybe a forest, maybe a sea.
belki bir deniz. Lütfen senin için huzurlu olduğuna özen göster.
Make sure that you're okay.
Her nerede rahat ve huzurlu hissediyorsan orayı gözünde canlandır. Ve orada olduğunu düşünüp kendini orada gör.
Imagine yourself in there, wherever you're feeling safe.
Şu an olduğun yerde bir sorumluluğun yok.
Now you don't have any Chores to do in that place.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin.
You don't have to do anything.
Hiçbir yere gitmek zorunda değilsin.
You don't have to go anywhere.
Kimse senden bir şey istemiyor.
No one wants anything from you.
Sana ait,
It belongs to you.
senin olan bu yerde hiçbir sorumluluğun yok.
It's your place. You do not have any purposes.
Ve burada olmak gerçekten çok hoşuna gidiyor.
And it's so relaxing to be there.
Güvenli yerindesin
You're in your safe place
ve etrafı dolaşıyorsun.
and you're looking around.
Zihninde canlandır şimdi.
Now think about it.
Bak bakalım etrafında neler var.
See what's on the around.
Odanda mısın?
Are you in your room?
Duvarlar,
The walls, your desk, the door.
çalışma masan, kapın. Evinde misin?
Are you in your house?
Ocakta yemek belki.
A food on the stove maybe.
Tepede misin?
Are you in a hill?
Aşağıya baktığında yemyeşil bir arazi belki.
When you look down, maybe you see a square with grasses.
Deniz kenarındaysan
Are you in seaside?
dalgalar belki.
Waves maybe.
Ormandaysan ağaçlar, çiçekler, otlar.
Are you in a forest? Flowers, trees.
Hepsini incele. Detaylarını,
Examine all with all the details, colors, shapes.
rengini, şeklini, hatta dokunduğunu hisset, canlandır gözünde.
Feel that you're touching them.
Kendini o film karesinde